Bir şirketle anlaştım. Patron pazartesi başlayabilirsin dedi bana. Başlayacağım gün mesaj attım şirkete, servis nereden kalkıyor, nasıl gele ulaşım sağlayacağım diye. Yanıtıysa şu şekildeydi: biz senin yerine başka biriyle anlaştık. Çünkü sen yüksek lisans yaptığın için biz sürekli çalışacak biriyle anlaştık. Üniversiteye gitmeden önce Düzce Akçakoca ilçesinde Anadolu Öğretmen Lisesi'nde yatılı öğrenciydim. Sayısal alana daha yetkinliğimin olduğunu düşünüp ben mühendis olmak istediğimi fark ettim. Üniversiteye hazırlandığım esnada uçak mühendisliği bölümü gözüme çarpmıştı. Ülkemizde sayılı birkaç üniversitede vardı. Bunların da puanları çok yüksek. Benim ilk yıl yapmış olduğum puan gayet iyi olmasına rağmen buralara yetersizdi. Tekrar hazırlanma kararı aldım. Fakat yine yaptığım puan bu bölümlere yetmiyordu. Orası beş altı bin civarında bir sıralamayla alırken ben yirmi bin civarında bir sıralama elde etmiştim. Tercih rehberini kurcalarken Konya'da Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde bu bölümün açıldığını gördüm. Biraz riskli bir tercihti. Fakat bölümün ismi ve bunu okumak istemem sebebiyle tüm bu riskleri göze aldım. iki bin on dört yılında üniversiteye başladım. Bazı eksiklikleri vardı yeni üniversite olduğu için, yeni kurulmuş bir üniversite olduğu için. Üniversitenin son yılında teknoloji yarışmalarına yoğun bir şekilde hazırlanıyorduk. Bu yarışmalardan da gayet güzel dereceler elde ettik. Bunlara güvenerek ve okuduğum bölüme de güvenerek ben işsiz kalacağımı hiç düşünmüyordum. Fakat iş arama sürecine geçtiğimde durumun böyle olmadığını tecrübe etmiş olduk. Çok fazla sayıda başvuru yapmaya başladım. Yani bildiğiniz başvuruları spamlamaya başladım bir noktadan sonra. Yurt dışında Erasmus öğrencisiyken staj için başvuru sürecinden geçtim. Fakat çok fazla geri dönüt aldım. O, belki ondan fazla mülakata girdim. dört beş yerden kabul almıştım. Burada da buna benzer bir durumla karşılaşacağımı umuyordum. Fakat e, hiç de öyle olmadığını gördüm. Yani başvurunuzun büyük çoğunluğu hiç e, kayboluyor, gidiyor. Yani kendi alanımda doğru düzgün çalışabileceğim bir iş e, fırsatı bana gelip de beğenmediğim olmadı. Bölümün de getirdiği bir şey aslında bu. Ya hep ya hiç gibi bir durum ortaya çıkıyor. Yani ya çok iyi şekilde işe girebiliyorsunuz ya da alanınızda iş bulamıyorsunuz. Mezuniyetimden birkaç ay sonra iş başvuruları yapmaya başladım. Önceleri dönüt dahi alamazken sonra bazı mülakat, ön mülakat davetleri almaya başladım. Birkaç ay böyle devam etti. En sonunda strateji değiştirmeye karar verdim. Referans diyebileceğimiz, yani çevremde e, Belli üst düzey firmalarda çalışan tanıdıklarıma C V'mi verip İ K'ya ulaştırmalarını söyledim. Acı bir durum ülkemiz açısından. Fakat böyle olduğunda çok daha yüksek oranda geri dönüt ve mülakat daveti alabildiğimi fark ettim. Belki beş yüz, belki daha fazla sayıda başvuru yaptım. Fakat çoğundan olumsuz, bazılarından hiç dönüt alamıyordum. iki bin yirmi yılında mezun olduğumuz için havacılık sektörü çok büyük bir darbe almıştı. Ben de mezundum ve yapacak bir şeyim yoktu. Bu başvurulara farklı alanlarda devam ettim. Uçak mühendisliği, e, makine mühendisliğine yakın bir eğitimi var. Bu sebeple makine mühendisi, Ar-Ge, otomotiv sektörleri gibi alanlarda iş başvurularına devam ettim. Mülakatlarına girdiğim bazı kurumsal firmalar ve çalışmak istediğim yerler açıkçası bunlar. Tüm aşamaları güzel bir şekilde geçtim. Yabancı dil sınavı, teknik sınavlar. En son genel müdürle bir mülakat şeklinde sonuçlanıyor genellikle bu aşamalar. Bu aşamada bana yaptığım çalışmaları anlatmam istendi. Yaptığım çalışmaları anlattıktan sonra bana verdiği yanıt, değişik işlerle uğraşmışsın fakat burada bizim yapacağımız iş seni tatmin etmez dedi. Daha sonra farklı bir firmada yine aynı şekilde son mülakat aşamasında başarıyla geçmiştim. Ar-Ge bölümüydü pozisyon. Ben projeleri anlatırken genellikle bahsettiğim inovatif ürünler ortaya koymak şeklinde. Bu benim zaten geçmişten beri, çocukluktan beri tutkum, sürekli daha önce üretilmemiş, daha önce düşünülmemiş bir fikri hayata geçirmek diyebilirim. Çalışmalarımda birçoğu bu yöndeydi. Söylediği en son cümle, bunları anlattıktan sonra, biz burada seri üretim yapıyoruz. Yani senin bunları yapmış olman bizim için bir anlam ifade etmiyor bir nevi şeklinde bir yanıt verdi. Ee, onun haricinde mülakat yine çok e, başarılı geçmişti benim adıma. Fakat e, yanıt aldığımda tam bir hayal kırıklığıydı. Önceleri pek bir problem olmasa da e, aradan birkaç ay geçti. üç ay, dört ay derken e, üzerimdeki baskı artmaya başladı. Ailemden ne zaman e, iş bulacaksın, ne zaman işe başlayacaksın gibi sorular almaya başladım. Yani yapacak fazla da bir şey kalmayınca yüksek lisansa başvurma fikri aklıma geldi. iki bin yirmi bir yılının Mart ayında İstanbul Teknik Üniversitesi Enerji Bilim ve Teknoloji Bölümünden kabul aldım. Bu süreçte ben hala iş aramaya devam ettim. Fakat bu mülakatlar yorucu olmaya başladı bir noktadan sonra. Üst düzey bir devlet kurumuyla örneğin altı ay boyunca git gel yapmak durumunda kaldım. Sonucu bunun olumsuz olunca hiç mülakata girmemekten daha kötü gibi bir his oluşturmaya başladı bende. Mülakatlara sürekli katılıyorum. Bu yorucu oluyor. Bunun zaten ayrıca maddi bir boyutu da var. Ben E, işsizim, yani bir gelirim yok. Çok fazla da masraf oluyor şehir şehir dolaşmak. Mülakat daveti almak bir heyecan uyandırmamaya başladı bende artık. Sonra bir şirketten, özel şirketten kabul aldım. İşe başladım. Birinci ayın sonunda senin maaşın fazla olduğu için senin pozisyondakilere göre şirketin iç dinamiklerini bozduğu söylendi. Yani maaşı da altı bin lira. Bana sorsanız az bile. Patronla pazarlık şeklinde anlaşmıştım. Oradan ayrılmak zorunda kaldım. Ee, yüksek lisansım vardı. İstanbul'a döndüm. İstanbul'da iş arayışına geçtim. Kısa bir süre sonra bir şirketle anlaştım. Patron pazartesi başlayabilirsin dedi bana. Başlayacağım gün mesaj attım şirkete, servis nereden kalkıyor, nasıl gele ulaşım sağlayacağım diye. Yanıtıysa şu şekildeydi. Biz senin yerine başka biriyle anlaştık. Çünkü sen yüksek lisans yaptığın için biz ta- sürekli çalışacak biriyle anlaştık. Bana söylese belki ona göre okulumu donduracağım veya en azından başka iş arayışına geçebileceğim. Yani bu durumdan sonra ben şöyle bir karar aldım kendi kendime. Zaten iyi derecede yabancı dil biliyordum. Bunu da kullanarak e, uluslararası pazarda freelance işler, en azından yüksek lisansı tamamlaya kadar tam zamanlı yerine e, bu tarz işlerde çalışıp geçimimi sürdüreyim. E, daha sonra yeniden başlarım e, okulum bittikten sonra şeklinde bir karar aldım. Yüksek lisansımla birlikte iş arayışımı freelance olarak devam ediyorum. Bu iş aradığım süreçte gelirim olmadığı için ben de bu sürecin bu kadar uzun devam edeceğini düşünmediğim için bir sürü borcum olmuş durumda. Yani çevremden, ailemden aldığım destekle, yani bir işte bulamadığım için bunları da ödemiyorum. Tekrardan iş bulacağım günü bekliyorum. Ne kadar bu şekilde devam ederim bilmiyorum. Fakat vazgeçmeden iş başvurularına, iş görüşmelerine devam ediyorum. Yeteneklerime ve becerilerime uygun olduğunu düşündüğüm işler, yenilikçi, inovatif ürün tasarlama, Ar-Ge sektöründe Türkiye'de de yapılan mühendislik işinin çok az bir kısmı bu alanda. O yüzden çok fazla istihdam alanı yok. on yıla yakın emek verdim. Çevremden de bazı tepkiler geliyor. Sen nasıl iş bulamıyorsun, bu kadar şey biliyorsun, bu kadar şey uğraştın, niye bulamıyorsun hala gibisinden. Lisenin başına dönüyor olsam mesela üniversite sınavına hazırlanmam. En azından bu kadar efor sarf edip iki yıl veya gücümü oraya ayırmazdım. Yabancı dil öğrenip daha çok uluslararası üniversitelerde, yurt dışında bir üniversite okumak şeklinde olurdu. Böyle bazen vazgeçecek gibi oluyorum fakat sürekli kendimi motive edip tekrar daha güçlü şekilde iş başvurmasına, daha fazla sayıda başvuruya, hatalarımı analiz edip daha nasıl düzgün yaparım diye düşünüp bu şekilde daha iyi şekilde başvurmaya devam ediyorum. Zor değil düşününce ama sürekli olumsuz olması artık umut kırıyor ve yani bir gerçek de var. Bir yılı aşkın, bir buçuk yıldır iş arıyorum ve bulamadım.
Geleceğe bazen e, umutlu bakıyorum. E, kendimi motive ediyorum. Yani e, çalışıp e, bir noktalara illaki geleceğim. Bu kadar yatırım yaptığım, kendimi geliştirdiğim bir alanda çalışamazsam ne olacak? Ben hangi sektörde ne iş yaparım diye düşününce karamsarlığa kapılıyorum. Fakat en nihayetinde sürekli kendimi motive edip bu e, sürece devam etmek durumundayım. Bir noktada da iş bulacağımı umuyorum.